Müslümanlar 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Medine'de Ensar, Mekke'den gelen muhacir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin talimatı ve önderliğinde 6 ay içerisinde bir mescit inşa ettiler. Mescit inşa edildi fakat ezan yok. Müslümanları nasıl namaza çağıralım dediler. Bir bayrak dikelim. İşte o bayrağı görünce nerede mescit olduğunu anlar gelirler. Bu olmaz dediler. Çünkü sürekli sabit duracak. O zaman çan çalalım. Bu da Hristiyanların adeti. O zaman şofar dedikleri Yahudilerin üfledikleri bir boynuz var. Ondan kullanalım. Bu da Yahudilerin adeti. Peki ne yapalım? İstişare etti Resulullah Aleyhisselam ashabıyla. Ateş yakalım. Bu da Mecusilerin adeti. Müslümanlara ait orijinal, özel bir şey olsun. Bu istişare sürerken bunu kendisine dert edinmiş, orijinal bir çözüm bulamamanın sıkıntısıyla evine gitmiş bir sahabi vardı. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh. O gece bir rüya gördü. Rüyasında kendisine ezanın sözleri öğretildi. Geldi Resulullah Aleyhisselam'a, ya Resulallah dedi. İşte gece şöyle bir rüya gördüm. Hayır olsun. Ezanın sözlerini Peygamber Efendimiz'e söyledi. Nedense Resulullah Aleyhisselam hiç şaşırmadı. Çünkü o gece Resulullah Aleyhisselam'a ezanın sözleri bildirilmişti. Abdullah bin Zeyd örneğinden şunu anlıyoruz. Bir şeyi dert edinirse bir Müslüman, kendisine dava edinirse mutlaka Allah ona onun çözümünü verir. Allah bizi derssiz, davasız, idasız bırakmasın. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh ezanın sözlerini söyleyince Resulullah aleyhisselam Bilal'e söyleyin ezan okusun dedi. Neden Bilal? Habeşli. Mekke'de köleydi Bilal. Bilal okusun ezanı. Belki en güzel sesi diyebilirsiniz. Evet olabilir. Ama Bilal Habeş, Habeşi yani Habeşistanlı, Etiyopyalı, Ş harflerini iyi söyleyemediği için eşhedü'yü tam söyleyemiyor, eshedü şeklinde telaffuz ediyor. Yani bugün bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın yaptığı müezzinlik sınavlarına girse belki de müezzinliği kazanamazdı. Ama olsun. Yine de ezanı Bilal okusun. Niye Bilal okusun? Çünkü Mekke'de kızgın kumlarda, büyük bir kayanın altında eziliyordu Bilal. Ümeyye bin Halef kardeşler kırbaçlayıp ona eziyet ediyorlardı. Allah'ı inkar et. Ve en büyük putlarını temsil eden, sembolize eden Hubel'e tap.
Bilal-i Habeş Hazretleri kızgın kumlarda, o büyük kayaların altında kırbaçlanıyor, ağzından sadece bir sözcük çıkıyordu. Ehad, ehad, ehad. Allah tektir, Allah tektir, Allah tektir. Zor zamanlarda Allah tektir diyen Bilal'in bugün Allahu Ekber demek hakkıydı. Ezanı Bilal okumalıydı. Ona yakışırdı. İslam adalet diniydi. Bilal'le aynı sofraya bile oturmamışlardı Mekke'de seçkin sanan kendilerini insanlar. İslam zaten aynı safta bunları buluşturarak bir devrim yapmıştı. Ama şimdi daha büyük devrim yapacak ve ezanı okusun diye, ezanı okusun diye Hazreti Bilal'i minareye çıkaracaklar. Minare yoktu, yüksekçe bir yere. Mekke fethedildiğinde de o insanların aşağıladıkları Bilal-i Habeş Kabe'nin üzerine çıkıp ezanı okumuştu. Bundan daha büyük bir mesaj olabilir miydi dünyaya? Ezilenlere, hor görülenlere, mustazaflara. Bilal-i Habeş artık ezanları okuyordu. Bilal-i Habeş aynı zamanda Resulullah Aleyhisselam'ı sabahları namaza kaldırmaya gelendi. Bir gün seslendi ama içeriden bir ses duymadı. Resulullah Aleyhisselam uyuyordu. Bir hikmet çıkacak ya ortaya. Bilal-i Habeş radıyallahu anh, "Es-salatu hayrun minen nevm" dedi. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Namaz uykudan hayırlıdır. Resulullah Aleyhisselam açtı perdesini. Ne güzel söyledin ey Bilal dedi. Namaz uykudan hayırlıdır. Sünnet, sözlü, fiili ve kavli üçe ayrılır. Resulullah Aleyhisselam'ın söyledikleri, yaptıkları ve yanında yapıldığı zaman onayladıkları da sünnettir. Kavli, fiili ve takriri sünnet. Bunlar Resulullah Aleyhisselam'ın onayından geçtikleri için bizim için sünnet oluyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onaylamış oldu bu sözü ve Bilal-i Habeş Hazretleri sabah ezanında "Es-salatu hayrun minen nevm" diyecektir. Fakat Bilal-i Habeş Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bununla ilgili bir ruhsat almış ama Peygamber Efendimiz ona bunu sadece sabah ezanında okumasını söylemiştir. Diğer vakitlerde değil, sadece sabahleyin. Bilal-i Habeş Hazretleri'nin hüzünlü bir hikayesi vardır. Çocuğu olmamıştır. Allah nasip etmemiş ona. Onun için bugün her türlü çabaya, tıbbi müdahaleye, tedaviye rağmen bir çocuk sahibi olamamış olanlar, üzülmeyin. Bu dünya imtihan yeridir. Allah sizi cennetiyle, cemaliyle ödüllendirsin. Bakın Bilal-i Habeş'in de çocuğu olmadı. Bilal-i Habeş Hazretleri gelmiş Resulullah Aleyhisselam'a, demiş ki ya Resulallah, çok üzgünüm ben. Hayırdır, niye üzgünsün ey Bilal?
Çünkü çocuğum yok. Ben ölünce neslim kesilecek, adım unutulacak. Kimse Bilal diye birinin varlığını bu dünyada hatırlamayacak. Resulullah Aleyhisselam insanı iliklerine kadar titreten şu sözü söyledi. Üzülme ey Bilal! Kıyamet kopuncaya kadar ümmeti Muhammed seni hiç unutmayacak. Allah bir insanı hatırlanmaya değer kıldı mı onu unutturacak kimse yoktur. Şimdi bu anlattığımdan sonra sabahleyin dinlediğiniz sabah ezanını lütfen bir başka gönülle dinleyin. Çünkü sabah ezanında duyduğunuz Es-salatu hayrun minen nevm Bilal-i Habeş'in sesidir. Ve Bilal-i Habeş her sabah yeniden seslenmektedir ve anılmaya değerdir. Kıyamete kadar Allah onu bize unutturmasın inşallah.
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.